Merhabalar. Geçen dersimizde Scratch online editörüne kayıt olduk ve ilk projemizi gerçekleştirdik. Bu dersimizde ise harflere canlandırma ekleyeceğiz. Haydi başlayalım o zaman. İlk olarak yeni bir proje oluşturuyoruz ve projemize bir isim veriyoruz. Buradan ismimizi verelim. Harf canlandırma diyelim. Ve önce sahnemize bir dekor seçelim. Mesela şu sade bir dekor seçelim. Buradan karakterimizi, kuklamızı siliyoruz ve buraya istediğiniz harfleri ekleyebilirsiniz. Biz de şimdi harfleri ekleyelim. Şu iki düğmeden herhangi birine tıklayarak harf ekleyebilirsiniz. Buradan harfler bölümüne geliyoruz. Mesela şunlardan. Evet, harflerimizi şimdi yerleştirelim. Daha sonra harflerimizin renklerini değiştirelim. Bunun için öncelikle hangi harfin rengini değiştirmek istiyorsak o kuklamıza tıklıyoruz. Bakın mesela E harfini değiştirmek istiyorum. Kuklamıza tıkladık. Buradan kostümler bölümüne giriyorum ve buradan istediğiniz bir rengi seçerek değiştirebilirsiniz. Şuradan hatta farklı boyama biçimlerini de seçebiliriz. Düz renk istiyorsak bunu, farklı iki renkte seçmek istiyorsak da şunlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Ben öncelikle düz renk yapalım. Mesela şöyle sarı rengini seçtim.
Boyama kutusunu alıyorum ve boyuyorum. Bakın bu şekilde. İçinde boyamak istersek farklı bir renk daha seçelim. Açık mavi olsun. Onu da şu şekilde içini boyadık. Evet. Bu şekilde. Sonra başka bir kuklamızı renklendirmek için seçiyoruz. Öncelikle yine üst taraftan şu gördüğünüz ikili boyamalardan bir tanesini seçiyoruz. Öncelikle bir renk seçelim. Mesela kırmızı tonlarında bir renk seçtik. Daha sonra değiştir diyerek ikinci rengimizi seçiyoruz. O da sarı gibi bir renk olsun. Tekrar boyama kutusunu alıyoruz ve istediğimiz ekranın herhangi bir yerine dokunduğumuzda orayı boyadığını görüyorsunuz. Bu şekilde harflerimizi renklendiriyoruz. Evet, kuklalarımızı, harflerimizi renklendirdik. Şimdi tek tek hepsine animasyon verelim. İlk olarak E kuklasıyla başlayalım. E kuklasına tıkladık. Önce bir başlangıç komutunu seçelim. Yeşil bayrağı tıklandığında seçiyoruz. Biz şu an E kuklasının mesela 1 saniye sonra veya 0,5 saniye sonra gizlenmesini istiyoruz. Onun için hemen kontrol menüsünün altından şuradan 1 saniye bekle komutunu alıyoruz. Oraya yazalım 0,5 saniye bekle. Daha sonra görünüm menüsünden, görünüm sekmesinden gizle komutunu alıyoruz. Ve 0,5 saniye sonra E kuklamızın gizlenmesini istiyoruz. Çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi 0,5 saniye sonra E karakterimiz, E kuklamız gizlenmiş oldu. Şimdi tekrar çalıştırıyorum ama bu kuklamız bakın gizli olduğu için görünmüyor. Bunu açmanın iki yolu var. Birinci yolu ya şuradan göster düğmesine tıklamamız gerekiyor ya da en başına, yani yeşil bayrağı tıklandığında hemen altına bir göster komutunu yerleştirmemiz gerekiyor. Evet. Tekrar çalıştıralım. Bakın gizlendi.
Tekrar çalıştıralım. Otomatik olarak buradaki gösteriden dolayı geliyor ve 0,5 saniye sonra tekrar gizleniyor. Bunu yapmak her zaman daha mantıklıdır. Yani tek tek her seferinde burayla uğraşmak zorunda kalmayalım. Aynı komutları diğer kuklalarımıza da uygulayalım. Mesela V kuklamızla devam edelim. İlk olarak olaylardan tıklandığında alıyoruz. Daha sonra kontrolden 1 saniye bekle. Görünümden gizle. Bir de her seferinde görünmesini sağlamak için en başa göster ekliyoruz. Bunda 0,5 saniye, E'de 0,5 saniye beklemiştik. V'de ise 1 saniye bekleyelim. Yani 0,5 saniye aralıklarla diğerlerinin gizlenmesini sağlayalım. Çalıştıralım. Evet, gizlendi. Bu şekilde devam edelim. Bir sonraki kuklamıza uygulayalım yine. D kuklası. Bakın D'yi ilk seçerken yanlış seçmiştik. Bizim D'miz aslında şu olacaktı. Yani sıradaki D bu. Hemen onların yerlerini değiştiriyorum. Karışmasınlar. Evet. Yine aynı şekilde kontrolden tıklandığında bir saniye bekle. Görünümden gizle. Ve başına göster. Tabii bunu da 1,5 saniye yapıyoruz. Şimdi çalıştıralım. Evet, sırasıyla kayboldu. Bu komutu tüm kuklalarımıza uygulayalım. Toplamda şu an için 9 tane kuklamız var. Ve biz burada yazdığımız 1, 2, 3, 4 tane komutu her kuklamıza tek tek uygulamak istiyoruz. Tabii bunun bir kısa yolu mevcut. O da şu şekilde. Bakın komutun en başından tutuyorum. Tıklandığında bölümden tutuyorum. Kopyalamak istediğim kuklanın üzerine götürüyorum. Şuradan sürüklüyorum. Bir sonraki mesela kuklama götürüyorum. Bakın E harfi, şu an E harfinin farem üzerindeyken şöyle bir sallandığını göreceksiniz. Evet, şu an bu kodu E harfine bıraktığım anda kopyalama işlemini gerçekleştirmiş olacağım. Bırakıyorum. Bakalım E harfine gelmiş mi? Evet, gelmiş. Hemen bir sonrakini de yapalım. Bakalım K gördüğünüz gibi geldi. Hemen önce O'ya bakalım. Bakın boş şu an. K'den alıyorum. O'nun üstüne bırakıyorum. O'ya da geldi. Aynı şekilde O'dan alıyorum. D'ye bırakıyorum. D'ye de geldi. D'den alıyorum L'ye. L'den alıyorum A'ya. Evet, A'ya da geldi. Tabii bunların tek tek saniyelerini değiştirmem gerekiyor. Evet, en son D'de 1,5'tu. E'de 2, K'de 2,5. Buçukları nokta 5 şeklinde yazıyoruz. O'da 3, D'de 3.5, L'de 4, A'da 4.5. Şimdi çalıştıralım.
Evet, bu şekilde. Kuklalarımıza başka bir komut uygulayalım. Mesela yine görünüm menüsünün altında renk etkisini %25 değiştir. Bunu bakın sadece denemek için şu şekilde çalıştırabiliriz. Üzerine çift tıkladığımızda, bu komutu alıp üzerine çift tıkladığımızda burada bakalım ne gibi değişiklikler oluyor. Bakalım. Evet, çift tıkladık. Gördüğünüz gibi aslında her çift tıklamamızda renk etkisi %25 oranında değişiyor. Yani farklı renkler alıyor. Peki rengin haricinde ne var? Mesela balık gözü var. Balık gözünü uygulayalım. Bakın bu şekilde her seferinde bu şekilde değişiyor. Başka ne varmış? Fırıl fırıl döndür. Evet, şu an döndürme yapıyor gördüğünüz gibi. Yine benekleştir var. Bakalım benek benek yapıyor. Mozaik tıkladığımızda bu şekilde oluyor. Parlaklık diyoruz. Bu da biraz daha parlak hale getiriyor. Hayalette de biraz daha silikleştiriyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde bu komutlarımızı uygulayabiliriz. Tekrar şimdi en başına dönelim. En başına, yani ilk haline dönmek için de yine aynı yerden bakın renk etkisini 0 yap. Bakın burada her tıkladığımızda 25 oranında değiştiriyordu ama burada tıkladığımızda işte 0 yapıyor. Yani başlangıç değerine geri getiriyor. Tabii biz buradaki tüm değerler için oynadığımız için hepsini tek tek yapmamız gerekiyor. İlk olarak renk etkisini 0 yap dedim. Bakın çift tıklıyorum. Sonra balık gözü etkisini 0 yap, çift tıkladım. Fırıl fırıl döndürü seçiyorum. Çift tıkladım. Benekleştiri seçiyorum. Çift tıkladım. Mozaiği seçiyorum. Çift tıkladım. Parlaklığı seçiyorum. Çift tıkladım. En son olarak hayaleti seçiyorum. Çift tıkladım. Yani şu an ilk haline geri gelmiş oldu. Şimdi tüm kuklalarımızın renk etkisini değiştirmesini sağlayalım. Mesela şöyle yapıyoruz. Renk etkisini 25 oranında değiştir. Getirdim bunu buraya koydum. Ama bakın en son gizli hale geldiği için biz bunu göremeyeceğiz. Bunu görmek için göster yapalım. Tekrar göster uygulamamız gerekiyor. Ama gizlenip biraz vakit geçsin, ondan sonra görüntülensin. Mesela diyelim yine kontrol menüsünden 0.5 saniye sonra gösterilsin. Çalıştırıp bir deneyelim. Bakın yeşil bayrağı bastım. E harfi kayboldu. Geldiğinde farklı bir renkte geldi. İşte o bu renk etkisini 25 değiştir kodundan kaynaklanıyor. Tabii biz bunu istediğimiz gibi oynayabiliriz. 50 yapabiliriz, 80 yapabiliriz. O bize kalmış. Şimdi bu son eklediğimiz kodu da, yani gizliden sonraki kodu da tüm karakterlerimize, kuklalarımıza kopyalayalım. Bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Hepsini hızlı hızlı yapalım.
Tabi bunları yaptıktan sonra tek tek hepsini birleştirmemiz gerekiyor. Bu ayrı ayrı gelecektir bu kodlar. Bu şekilde bizim birleştirme yapmamız gerekiyor. K harfine kopyalayamamışız. Şöyle bazen üst üste gelebiliyor. Onları düzeltmemiz gerekiyor. Tekrar şunu K'ye atalım. K kuklamıza da aslında gelmiş. Bakın şu ekranımızın üst tarafında kalmış. Şuradan biz büyüklüğünü ayarlayabiliriz. Büyütüp küçültebiliriz. Mesela hatta iki tane gelmiştir. Evet, çünkü iki kere kopyaladık. Biz bunu tekrar bunun altına getiriyoruz. Biraz daha şöyle görüntüleyelim. Evet. Yeşil bayrağı basarak animasyonumuzu tekrar çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi her bir harf kaybolduktan sonra farklı bir renkle tekrar geri geliyor. Peki bunu sürekli hale getirebilir miyiz? Tabii ki. Bizim kontrol menümüzün altında sürekli tekrarla komutu var. Bunu bakın şu şekilde üstünden tutarak hemen tıklandığının altına koyduğumuzda bu sürekli tekrarla tüm komutu kapsayacak şekilde yerleşmiş oluyor. Bunu tüm kuklalarımıza uygulayabiliriz. Şu an biz K karakterine kuklasına uygulamışık. En baştan başlayarak hepsini uygulayalım. Tabii bunu uyguladıktan sonra zamanlarında da bir oynamamız gerekebilir. Evet, bu şekilde sanırım hepsini yaptık. Evet, bayrağımıza basarak çalıştıralım. Tabii sürekli tekrarla yaptığımız için bu sefer zamanlarında bir kayma oldu. Son olarak zamanlarla da oynadığımızda programı tamamlamış olabiliriz. Şu an bakın harfler her kaybolduğunda farklı bir renkle tekrar geri geliyor. Görüntüleniyor. Kodlarımızı tekrar bir inceleyelim isterseniz. Bakın sürekli tekrarla bloğunun içindekiler sürekli olarak tekrarlanıyor. Şimdi E harfimizin bakalım. E harfimiz ilk olarak göster demişiz. Yani gizliyse, şu anda olduğu gibi gizliyse gösteriliyor. Ondan sonra 0,5 saniye bekliyor. Gizleniyor. Yani aslında şu arada animasyonumuzu gerçekleştiriyor. Gizlenip renk değiştiriliyor. Tekrar 0,5 saniye bekliyor, gösteriliyor. Yani bizim animasyonumuz aslında şu. 0,5 saniyede bekleme süremiz. Şimdi A'ya da bakalım. Yani en son biten harfe de bakalım.
O da aynı şekilde şurası 0,5 saniye animasyonumuz oluşturuyor ama 4,5 saniye bekleme süresi var. Yani biz A biter bitmez E'nin tekrar başlamasını istiyorsak şuraya bir bekleme komutu koymamız gerekiyor. Şimdi sürekli tekrarla bloğunun içinde en sona bir bekleme koyduktan sonra en başında da bir bekleme var görüyorsunuz. Yani ikisinin toplam A'nın bekleme süresine eşit olması gerekiyor. A toplamda 4,5 saniye bekliyor ve 0,5 saniyede animasyonunu gerçekleştiriyor. E'nin de aynı şeyi yapması lazım. 0,5 saniye bekledi, animasyonunu gerçekleştirdi. Sonra bir 4 saniye, yani toplamda 4,5 saniye beklemiş olması gerekiyor. Aynı şeyi V karakteri için, V kuklamız için de yapıyoruz. V'ye de toplamda 1 buradaymış. O zaman ne yazacağız? 3,5. D'ye 1,5 burada. 3 yazacağız. E'ye 2,5 yazıyoruz. K'ye 2 yazıyoruz. O'ya 1,5, D'ye 3,5'tu. 1, L'ye 0,5 ve A'nın da bekleme yapmasına gerek yok. Şimdi tekrar çalıştıralım. Evet, bakın A bitti. Tekrar E'ye baştan başladı. Bu şekilde tüm kuklalarımız animasyonu gerçekleştirdikten sonra en sondakinin bitmesini bekliyor ve tekrar baştan başlıyor. Son olarak animasyonumuza ses ekleyelim ve programımızı noktalayalım. Peki sesi nereden ekliyoruz? Tabii ki ses menüsü başlığımızın altında. Bakın burada seslerimiz var. Yani şu an sadece tanımlı pop sesi var. Onu ekleyelim mesela. Peki pop sesini başlat. Bu sesi nereye ekleyeceğiz? Bakın animasyonumuz burada başlıyor. Öncelikle gösteriliyor. 4,5 saniye bekliyor. A için yapıyorum şu an. Gizlenip gösterildikten sonraya eklesek olabilir. Evet, hepsini aynı şeyi yapalım, uygulayalım. Pop sesini başlatıyoruz. Gösterdikten sonra pop sesini çalsın. Bu şekilde bir çalıştıralım projemizi. Evet, harfler gösterildikten sonra gördüğünüz gibi sesler gelmekte.
Peki bu sesleri değiştirebilir miyiz? Tabii ki değiştirebiliriz. Her karakterimiz için, kuklamız için, mesela E kuklamız için gidiyoruz sesler bölümüne. Buradan yeni bir ses eklemesi yapmamız gerekiyor. Önce seslerimizi görüyoruz. Mesela burada birçok ses var. Gördüğünüz gibi. Tüm sesler adı altında. İstersek kategoriler de var bu şekilde. Evet, tüm seslerden biz şimdi denemek istediğimiz sesi nasıl deneyebiliriz? Bakın şurada play işaretinin üzerine faremizi götürdüğümüz anda zaten o çalıyor şeklinde. Mesela B trombon sesini ekleyelim. E kuklamıza B trombon sesini ekledik. Tabii bunu ekledikten sonra kodda da değişiklik yapmamız gerekiyor. Aynısını diğerleri için de yapalım. V sesine geliyor. V kuklamıza geldik. Sesler bölümüne geldik. Şimdi yeni bir ses ekliyoruz V'ye. Mesela köpek havlama sesi gibi. Evet, bark ekleyelim. Kod bölümüne geldik. Buradan da bark seçtik. Bu şekilde tüm kuklalarımıza seslerimizi ekliyoruz. Evet, şunu ekleyelim. Şimdi bir çalıştıralım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi siz de bu şekilde kendi projelerinize çeşitli animasyonlar, sesler ekleyerek projelerimizi renklendirebilirsiniz. Son olarak dosyamızı kaydedelim. Şimdi kaydet diyoruz buradan. Evet. Projemizi bu şekilde tamamlamış olalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.